Lan benim evde olduğumu nereden duydun da geldin?
Devriyelere sordum müdürüm.
Bana sorsaydın.
Kabul etmezdin.
Sen yüzsüz müsün ben?
Hayır. Dertliyim. Beni kabul etmeme riskini göze alamazdım.
Keşke yemeğe gitseydim. Hiç değilse Kaan'dan oynardım orada. Gel.
Müsaadenle azar koltuğuna oturabilir miyim?
Demek kabahat işledin ondan geldin ha? Ne o elindekiler?
Hem davetsiz geldin hem de elin boş mu geliyorsun demeyesiniz diye yiyecek mezeler falan bir şeyler aldım.
Güzel, güzel. Otur.
Bu şarkıyı Banu çok güzel söyler müdürüm. Bir de ondan dinlemelisin.
Bizim pavyona gitme yaşımız çoktan geçti.
Pavyon değil, gazino. Bu konuda özel bir hassasiyetim var.
Ulan sen ne yere bakan yürek yakan herifsin be. Sinsi herif.
Utandım be müdürüm. Kimseye söyleyemedim. Tam 20 yıl geçti. Teşkilatta biri duyar diye, kız babasıyız diye, milletin gözünde maskara oluruz diye, böyle diye diye Banu'yu da kendimi de çürüttüm.
Alsaydın kadını.
İşte ben de o konuda senin yardımını istemek için buraya geldim müdürüm. Banu öyle konsa monsa çıkan bir kadın değil. Saati geldiğinde sahneye çıkar, adam gibi şarkısını söyler. Ondan sonra basar evine gider. Yani tam şey ya, eski tip gazino şarkıcısı.
Gazino mu kaldı artık?
<laughs> Müdürüm, burada sosyolojik bir olayı tartışmıyoruz. Ben buraya size danışmaya geldim. Bir abim olarak, bir büyüğüm olarak bana akıl vermenizi rica ediyorum. Şimdi bana cevap ver. Ben bu kadını alayım mı?
<clears throat> Bak oğlum, kimse kimseyi hayatı boyunca 20 sene taşımaz. Demek ki siz birbirinize denk gelmişsiniz. Al kadını. Ama İçinde böyle bir şüphe yoksa
Ben ona kefilim.
bak el aleme karşı değil, kendine karşı. Al kadını karşına, oturt şöyle. İlk günü ne bileyim menemen yersiniz. İkinci günü dolma yersiniz. Üçüncü günü cacığı içerken kadın senin gözüne böyle batmaya başlar. Yani içine böyle bir pislik düşer. Hani sinek gibi bir şey. Böyle bakarsın, ben acaba lan öyle değil ya. Ya 20 sene geçti ya, bundan sonra olur mu filan derken kendine de kadına da dünyayı dar edersin.
Müdürüm, ben ona kefilim.
Abla sıra sende.
Sen devam et kızım, ben çıkamayacağım.
Abla kötüysen eve git, yat dinlen.
Nereye gitsen faydası yok be yavrum.
Peki abla.
Ne istiyorsun?
Müesseseye söyle. Yarın akşam bir masayı sana ayırsınlar. Yüksel geldiğinde adamlarım orada olacak.
Ekrem, kızıma bir şey yapmadın değil mi?
Yapmadım. Ama yaparım, biliyorsun. Eğer bana kazık atacak olursan ömür boyu evlat acısıyla yaşarsın.
Yüksel'e ne yapacaksın?
Şöyle diyeyim ben. Ya Yüksel ya kızın. İki acıdan birini seçeceksin. Gidelim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.